Ayakkabıları içeri aldım. Bak senlik bir şey yok. İçeri aldım ayakkabıları. Şimdi evde yok herhalde. O şimdi geçerken bakar. Heh, birisi var bunda. Yalandan bir şey tık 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 bahane eder, girer içeriye. Hep bende ya. Gelecek şimdi birisi hele bir, bir eve misafir çağıramıyor kız, mecbur muyum ben ya? Her çağırdığımda aşkım sen de gel hadi kahve ama gelmedik git artık ya. Bir kuruluyor kaynım gelene kadar pıt karnını doyuruyor, o doyuruyor, bu doyuruyor. Yani ben yenilen de değilim, anladın mı? Yani böyle bir şey yok. Geçen kaynanamlar bende. Pıt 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 çocukları yolladı. Oh güzel yediler içtiler. E sen ağırla, beni de çağır yukarıya. Yok, asla öyle bir şey yok. Hep ben de yensin içsin. Hep ben haymana beygir gibi sırtımdasın. Böyle bir şey var mı ya? Geçen görümcen ondaydı. Ben niye çağrılmıyorum? Çünkü beni bir kaynatacaklar önce. Gider ayak görümcem arıyor, o da değil. Aşkım diyor, kalkmadan bir seni görüp şimdi mi aklın başına geldi ha? Şimdi kalkar ayak beni arıyorsun. Yediniz, içtiniz, orada paklandınız. Ama bana gelince pıt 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 pıt. Çoluk çocuk aşağıdasınız. Ben insan evladıyım ben. Ben, ben ondan korkmuyorum ha. Ayırırım adamı da hani kötülük çıkmasın.